Kaç abla?
Kaç abla? Çocuk bakmaktan anladığınız bu mu? Canı elinizde kalmadı iyi ki.
Afiyet olsun.
Canım hoş geldin. Bak Sultan senin için mücver yapmış. Uzun zamandır yememişti diyor. Vallahi özel yapmış.
Hoş geldin güzel kızım. Nasıl geçti günün? Dershane nasıldı?
İyiydi babacığım.
Geç başladın çalışmaya ama sınava kadar diğerlerine yetişebilecek misin?
Tabii canım, yetiştireceğim. Zaten hayatta şu sınavı geçmekten başka amacım da kalmadı.
Hanımım yetişin. Rüzgar yanıyor.
Ay hemşire hanım ne olur yardım edin. Oğlum alev alev yanıyor.
Yalnız bazı sorularımız olacak bebekle ilgili.
Sen cevap ver.
Bebek kaç aylık?
Yedi oldu.
Boyunu, kilosunu biliyor musunuz?
Tabii ya. Ay yok. Toprak gitmeden doktora götürdüydü ama hatırlamıyorum şimdi.
Peki kan grubunu annesiyle mi aynı, babasıyla mı?
Bilmem niye sordum, mühim mi o kadar?
Herhangi bir komplikasyonda gerekli olabilir. Hanımefendi, biliyor musunuz kan grubunu?
Bir tanem açsana telefonu.
Alo baba.
Kaç defadır arıyorum. Başçavuşun beygiri mi konuşuyor? Niye açılmıyor bu telefon?
Duymamışım baba, açtım ya işte.
Dünya yansa umurunda değil. Neler oluyor sen biliyor musun?
Yusuf'layım babacığım. Hastaneye gidiyoruz şimdi. Rüzgar hastalanmış.
Bırak onu şimdi hemen buraya gel. Rüzgarın başında kırk tane adam var. Ne lazımsa yaparlar. Biz kendi paçamızı kurtarmaya bakalım.
Neden baba, ne oldu?
Teyzen bir şeyler karıştırıyor yine. Hemen eve gel.
Babacığım hastaneye gidiyoruz dedim ya.
Kızım, kadını Cüneyt'le baş başa konuşurlarken gördüm. Öğleden sonra bana geldi. Cüneyt falan geveledi. Ben anlamadıydım.
Ne? Nasıl yani, emin misin?
Gözlerim kulaklarım çalışıyor çok şükür. Artık sen karar ver. Rüzgarın mı peşinden gideceksin yoksa teyzenin mi?
Tamam baba. Tamam anladım.
Hayırdır, kötü bir şey mi oldu?
Annemle babam kavga etmiş. Annem de vurmuş kapıyı, çekmiş gitmiş. Babam şimdi diyor ki git bak annene. Komşuya gitmiştir. Bir yere gideceğinden değil ama hasta kadın şimdi tek başına ne yaptı kim bilir, merak ettim. Aşkım ben bir gidip baksam sonra gelsem hastaneye olur mu?
Tamam, nasıl istersen.
Oh.
Nasıl yengecim?
Niye yanıyormuş kuzum?
Ay ne bileyim çocuklar ateşler içinde yanıyor. Doktorlar bakıyorlar işte. Galiba suya mı yatıracaklarmış ne? Vallahi dayanamadım. Halası yanında çıktı.
Ben de gidip bakayım bir onlara.
Yok yok, senden başka bir şey isteyeceğim. Sen şimdi hemen eve git. Bak doktor bu gece burada kalacaksınız dedi. Sen Rüzgar'a bir şeyler getir, tamam mı? Aşı kağıdını da unutma. Vallahi telaştan unuttum çıkarken. Bizim de üstümüze bir şeyler al, olur mu? Hadi. Oh.
Anne, ne oldu?
Ay ne bileyim oğlum. Ateşler içinde yanıyor oğlan. Bilmiyorum. Görsen böyle çırpınıyordu çocuk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.